Önünde dimdik duruyorlar, harbin seyrine göre eshabına emirler veriyorlardı. Müşrikler bazen en zayıf görünen yere birden yükleniyorlar, mübarek sahabiler oraya koşup din düşmanlarını püskürtünceye kadar aşk ile çarpışıyorlardı. Bu görülmemiş mücadele pek şiddetli oluyor, kahraman sahabiler çarpışmaktan yan tarafa bakacak zaman bulamıyorlardı. O gün sabahla başlayan bu mücadele geç saatlere kadar devam etti. Namaz vakitleri geldikçe şanlı sahabiler, "Ya Resulallah, namazımızı kılamadık" diyorlar. Alemlerin efendisi, kainatın sultanı büyük bir üzüntü içinde, "Vallahi ben de kılamadım" buyuruyorlardı. Yatsı sıralarında ibadetlerini yaptırmayan müşrik sürüsünü pek şiddetli bir saldırıyla geriye püskürtüp dağıttılar. Bu dağınıklıktan kurtulamayan Kureyşliler ve Gatafanlar geceyi geçirmek üzere karargahlarına çekildiler. Mücahitler de sevgili Peygamberimizin çadırına doğru yürüdüler. O zaman alemlere rahmet olarak gönderilen Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, beddua etmek adet-i şerifleri değil iken namaz için dayanamamışlar. Onlar nasıl güneş batıncaya kadar uğraştırıp bizi namazımızdan alıkoydular ise Allahü Teala da onların evlerine, karınlarına ve kabirlerine ateş doldursun buyurarak müşriklere bedduada bulundular. Kazaya kalan öğle, ikindi ve akşam namazlarını kıldıktan sonra yatsı namazını kıldırdılar. Müşrikler İslam'ı tamamen ortadan kaldırmak için yaptıkları bu mücadelelerinden sonra Müslümanların gündüz mağlup edilemeyeceğini anladılar. Onlara göre tek çare aynı şiddetle gece baskınları tertiplemekti. Müslümanlar ancak bu şekilde yenilebilirdi. Bu kararlarını hemen tatbikata koyup Yahudi Kureyza oğullarıyla birlikte gece baskınları yapmaya başladılar. Askerlerini gruplara ayıran müşrikler nöbet ve sırayla hücuma geçiyorlardı. Bu hal günlerce devam etti.
Başta sevgili Peygamberimiz ve kahraman eshab-ı kiram, aç, uykusuz, yorgun oldukları halde müdafaya devam ettiler. Hiçbir düşman askerini hendekten bu tarafa geçirmediler. Canla başla yapılan bu savunma, daha önce yapılan bütün gazalardan daha korkulu, daha şiddetli, daha sıkıntılı ve daha zahmetliydi. Günlerdir çarpışmakta olan müşriklerde yiyecek sıkıntısı baş göstermeye başladı. At ve develeri de yerde bir tutam kuru ot bulamadıkları için ölmeye başlamıştı. Bu sebeple müşriklerin kumandanı Dırar bin Hattab kumandasında bir birliği Kureyza Yahudilerine erzak temini için göndermişti. Küffara her şeylerini feda eden Yahudiler derhal yirmi deve yükü buğday, arpa, hurma ve hayvanlar için saman yükleyip teslim ettiler. Dırar askerleriyle sevinç içinde dönerken Kuba yakınlarında bir grup sahabiyle karşılaştılar. Kahraman eshab derhal hücum etti. Kanlı bir çarpışmadan sonra müşrikleri kaçırtarak yüklü develeri Peygamber Efendimize teslim ettiler ve çok duaya mazhar oldular. Kainatın sultanı sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir aya yakın devam eden bu şiddetli çarpışmada pek güç durumlarda kalan kahraman eshabına acıyor, onlara babalarından kat kat fazla şefkat gösteriyordu. Şanlı eshabının gösterdiği bu insanüstü gayretlere karşı kendisi mübarek alnını toprağa koyuyor, onlar için Allahü Teala'ya şöyle yalvarıyordu: Ey darda kalanların imdatlarına yetişen! Ey muhtaç ve çaresiz kalmışların duasına icabet eden Allah'ım! Benim ve eshabımın hallerini muhakkak görüyor ve biliyorsun. Ya Rabbi, sen küffarı münhezim kıl, hezimete uğrat, içlerine tefrika düşür ve onlara karşı bize nusret ver, zafer ihsan eyle. Sevgili Peygamberimiz bu duasını son günlerde sık sık tekrarlıyordu. Müşrikler, kıtlığın da verdiği ızdıraplardan dolayı bir an önce Müslümanları ortadan kaldırmak için bütün güçlerini harcıyorlardı. Böyle çarpıştıkları bir akşam, müşrik ordusundan kalbine İslam'ın sevgisi düşmüş bir kimse, Peygamber Efendimizin huzuruna geldi. Bu, Gatafan kabilesinden Nuaym bin Mesud idi. Sevgili Peygamberimize, Ya Resulallah, ben Allahü Teala'nın bir olduğunu ve senin hak peygamber olduğunu tasdik etmek için geldim. Hamdolsun Müslüman olmakla şereflendim.
Şimdiye kadar size karşı çarpışmıştım. Bundan sonra da küffara karşı çarpışacağım. Bana ne emrederseniz yapmaya hazırım. Ya Resulallah, benim Müslüman olduğumu kavmim dahi bilmiyor, dedi. Resul-i Ekrem Efendimiz, bu küffarın arasına girip tefrika sokarak birbirlerinden ayırmaya çalışabilir misin? Buyurdular. O da, Ya Resulallah, Allahü Teala'nın yardımı ile onları birbirinden ayırabilirim. Yalnız her ne dilersem söylemeye izin var mı? Diye sual etti. Efendimiz de, harp hiledir. İstediğini söyleyebilirsin buyurdular. Nuaym bin Mesud Hazretleri önce Kureyza Yahudilerinin yanına varıp, benim size karşı olan sevgimi bilirsiniz. Yalnız bu konuşacaklarımız aramızda kalsın, hiç kimse bilmesin, dedi. Yahudiler de hiç kimse bilmeyecektir diyerek yemin ettiler. Bunun üzerine Hazreti Nuaym, şu adamın, Peygamber Efendimizin işi muhakkak bir beladır. Onun Nadir ve Kaynuka oğullarına yaptığını biliyorsunuz. Onları yurtlarından yuvalarından sürüp çıkardığını hepiniz de gördünüz. Şimdi Kureyşler ve Gatafanlar gelip Müslümanlarla çarpışmaktalar. Siz de onlara yardım etmektesiniz. Günlerce çarpıştığımız halde daha bir neticeye varamadık. Böyle devam ederse muhasara uzayacağa benzemektedir. Kureyşler ve Gatafanların malları, mülkleri, yurtları, çocukları sizin gibi burada değildir. Bu harpte eğer fırsat bulur da galip gelirlerse, ganimetleri toplar giderler. Şayet mağlup olurlarsa çekip giderler. Sizi onlarla baş başa bırakırlar. Halbuki sizin Müslümanlarla başa çıkacak ne gücünüz ne de kuvvetiniz var. Harbin şu andaki durumu ise Müslümanların zafere kavuşacağını göstermektedir. Tahmin ettiğim gibi olursa Müslümanlar sizi kılıçtan geçirmeden bırakmazlar. Onun için acele bir tedbir almamız lazımdır, dedi. Bu sözleri büyük bir heyecan ve korku ile dinleyen Yahudiler, Hazreti Nuaym'ın kendilerini bu derece düşünmesinden dolayı çok memnun kaldılar ve sen bize dostluğunu layıkıyla gösterdin. Bize nasıl bir tedbir almak lazım geldiğini de söyle dediler. Bunu bekleyen Nuaym bin Mesud, doğrusu şudur ki Kureyş ve Gatafan eşrafından bazılarını rehin almadıkça Müslümanlarla asla harbe girmeyin. Rehineler sizin yanınızda olduğu müddetçe harpten kaçıp gidemezler dedi.
Bunun da pek güzel bir tedbir olduğunu kabul eden Yahudiler ona teşekkür edip izzet ikramda bulundular. Hazreti Nuaym Yahudilerden ayrılıp doğruca Kureyş karargahına vardı. Kumandanlarına, benim Muhammed'e olan düşmanlığımı ve sizleri de ne kadar çok sevdiğimi bilirsiniz. Öğrendiğim bir şeyi dostluğumuzun icabı size ulaştırmayı büyük bir vazife bildim. Yalnız bu söyleyeceklerimi hiç kimseye duyurmayacağınıza söz verip yemin etmelisiniz dedi. Onlar da yemin edip merakla, söyle, seni dinliyoruz dediler. Haberiniz olsun ki Kureyza Yahudileri sizinle ittifak ettiklerine pişman olmuşlar ve Muhammed'e haber göndermişler. Kureyş'ten ve Gatafanların ileri gelenlerinden boyunlarını vurmak üzere rehineler alıp sana teslim edelim. Sonra seninle birlik olup müşriklerin kökünü kazıncaya kadar çarpışalım. Yalnız kardeşlerimiz Nadir oğullarını affedip yurtlarını bağışlamalısın demişler. Muhammed de Yahudilerin bu isteklerini kabul etmiş. Eğer Yahudiler sizden rehine isterse sakın kabul etmeyin, hepsini öldürecekler. Sakın bu söylediklerimi kimse duymasın dedi. Kureyşler bu mühim haberden dolayı Hazreti Nuaym'a çok teşekkür edip iltifat gösterdiler. Nuaym bin Mesud oradan ayrılıp Gatafanların yanına geldi. Kureyşlere anlattıklarını onlara da söyledi. Bir gün sonra Kureyş kumandanı Kureyza oğullarına, artık burada durmak bizim için çok güçleşti. Zira hava soğuk, hayvanlarımız açlıktan kırılıp gitmektedir. Bu gece iyi bir hazırlık yapıp, yarın hep birlikte şiddetli bir hücuma geçelim diye haber gönderdi. Yahudiler de, biz hem cumartesi günü harp etmeyiz, hem de sizinle beraber savaşmaya katılabilmemiz için ileri gelenlerinizden birçok kimseyi bize rehin olarak vermeniz lazım. Eğer muhasara müddeti uzar ve siz aciz kalıp memleketinize giderseniz, bizi Muhammed'e teslim etmiş olursunuz. Şayet rehin verirseniz, bizi bırakıp gitmezsiniz, dediler. Bu haber Kureyş kumandanına ulaştığı zaman, Nuaym bin Mesud'un sözü doğruymuş dedi ve Yahudilere tekrar haber gönderip, biz size bir tek adamımızı bile rehin olarak vermeyiz. Eğer yarın gelip bizimle beraber harp ederseniz ne âlâ, yoksa biz yurdumuza gideriz. Siz de Muhammed ve eshabıyla baş başa kalırsınız dediler.
Bunu işiten Kureyza Yahudileri, Nuaym'ın sözünün doğru çıktığını düşünüp, bu durumda biz de sizinle birlik olup Müslümanlara karşı savaşmayız dediler. Böylece her iki tarafında kalplerine korku düştü. Peygamber Efendimize Cebrail aleyhisselam gelip Allahü Teala'nın müşrikleri kasırga ile perişan edeceğini müjdeledi. Bunun üzerine alemlerin efendisi mübarek dizleri üzerine gelip mübarek ellerini uzatarak, Allah'ım bana ve eshabıma acıdığından dolayı sana şükrederim diyerek Allahü Teala'ya şükranlarını arz ettiler. Sonra kahraman eshabına müjdeyi bildirdiler. O gece cumartesi gecesiydi. Ortalığı müthiş bir karanlık kaplamış, göz gözü görmüyordu. Derken şiddetli bir ayaz ve arkasından çok kuvvetli bir rüzgar esmeye başladı. Bu geceyi Huzeyfetübnü Yeman Hazretleri şöyle anlattı. Öyle bir gecede bulunuyorduk ki, o zamana kadar ondan daha karanlık bir gece görmemiştik. Bu şiddetli karanlıkla birlikte gök gürültüsünü andıran bir gürültüyle korkunç bir rüzgar da esmeye başlamıştı. Bu sırada müşrik ordusunun telaşa ve korkuya kapılıp kendi aralarında anlaşmazlığa düştüklerini Peygamber Efendimiz bize haber verdi. Biz şiddetli soğuktan, açlıktan ve gecenin dehşetinden ayağa kalkamıyor, olduğumuz yerde üzerimize bir şeyler örterek bekliyorduk. Resulullah namaza durdu ve gecenin bir kısmını namaz kılarak geçirdikten sonra bize doğru dönerek şöyle buyurdu. İçinizden müşrik ordusunun yanına gidip durumlarını inceleyerek bana haber getirecek olan var mıdır? Bu haberi getirenin cennette bana arkadaş olmasını Allahü Teala'dan dileyeyim. Orada bulunanlar şiddetli açlık ve soğuktan ayağa kalkamadı. Sonra Resulullah Efendimiz benim yanıma geldi. Soğuktan ve açlıktan iki dizim üzerine çöküp büzülerek oturuyordum. Resulullah Efendimiz bana dokunarak, "Sen kimsin?" buyurdu. Ben Huzeyfe'yim ya Resulallah dedim. Resulullah Efendimiz, "Git şu kavim ne yapıyor bir bak. Yanıma dönüp gelinceye kadar onlara ok ve taş atma, mızrak ve kılıç vurma. Sen benim yanıma dönüp gelinceye kadar ne soğuktan ne sıcaktan zarar görmeyeceksin. Esir edilip işkenceye de uğramayacaksın" buyurdu. Kılıcımı ve yayımı aldım, gitmek üzere hazırlandım.
Resulullah Efendimiz benim için Allah'ım onu önünden ardından, sağından solundan, üstünden altından koru diyerek dua buyurdu. Müşriklere doğru yürümeye başladım. Sanki hamamda yürüyor gibiydim. Vallahi içimde ne bir korku, ne bir üşüme, ne de bir ürperti vardı. Nihayet müşriklerin ordugahına vardım. Kumandanları ve ileri gelenleri bir siperde ateş yakmışlar, ısınıyorlardı. Ebu Süfyan, buradan çekip gitmeli diyordu. Hemen aklıma onu orada öldürmek geldi. Ok çantamdan bir ok çıkarıp yayıma yerleştirdim. Ateşin ışığından faydalanarak onu vurmak istedim. Tam atacağım sırada Resulullah'ın benim yanıma dönüp gelinceye kadar bir hadise çıkartmayacaksın buyurduğunu hatırladım ve öldürmekten vazgeçtim. Bundan sonra kendimde kuvvetli bir cesaret buldum. Müşriklerin yanına sokulup ateşin başına oturdum. Görülmemiş derecedeki şiddetli rüzgar ve Allahü Teala'nın görülmeyen ordusu, melekler onlara yapacağını yapıyordu. Rüzgarda kapkacakları devriliyor, ateşleri ve ışıkları sönüyor, çadırları başlarına yıkılıyordu. Bir ara müşrik ordusunun kumandanı Ebu Süfyan ayağa kalkıp, "İçinizde gözcüler ve casuslar bulunabilir. Dikkat ediniz. Herkes yanındakinin kim olduğuna baksın. Herkes yanında oturanın elini tutsun" dedi. Ebu Süfyan aralarına bir yabancının girdiğini sezer gibi olmuştu. Hemen ellerimi uzatıp sağımda ve solumda bulunan iki kişinin ellerinden tutup onlardan önce isimlerini sordum. Böylece tanınmamı engelledim. Nihayet Ebu Süfyan ordusuna şöyle hitap etti. Ey Kureyşliler! Siz durulacak bir yerde değilsiniz. Atlar, develer kırılmaya başladı. Kıtlık her tarafı sardı. Rüzgardan başımıza gelenleri görüyorsunuz. Hemen göç edip gidiniz. İşte ben gidiyorum diyerek devesine bindi. Müşrik ordusu perişan bir halde toplanıp Mekke'ye doğru hareket etti. Üzerlerine kum ve çakıl yağıyordu. Müşrik ordusu çekip gidince ben de Resulullah Efendimizin yanına doğru yürüdüm. Yolun yarısına geldiğimde karşıma yirmi kadar beyaz sarıklı süvari melekler çıktı. Bana, Resulullah'a haber ver. Allahü Teala düşmanı perişan etti dediler. Resulullah Efendimizin yanına döndüğümde bir kilim üzerinde namaz kılıyordu. Fakat ben döner dönmez gitmeden önceki üşüme ve titreme halim tekrar başlamıştı.
Resulullah Efendimiz namazdan sonra ne haber getirdiğimi sordu. Ben de müşriklerin içine düştükleri perişan hali ve çekip gittiklerini haber verdim. Resulullah bu habere çok sevindiler ve gülümsediler. Günlerdir uykusuzduk. Peygamberimiz beni de yanına alıp üzerindeki kilimin bir ucunu üzerime örttü. O gece bu şekilde sabahladık. Seher vaktinde Resulullah beni uyandırdı. Sabah olunca müşrik ordusundan eser kalmamıştı. Onlar Mekke'ye yaklaşınca